Muhterem vatandaşlarımız, bugün sekiz Mart. Peygamber Efendimizin cennetini ayaklarının altına serdiği kadınlar olarak bu anlamlı ve özel günde öncelikle bugünün bizim için ne mana ifade ettiğini sizlere açıklamak isterim. Biz sekiz Mart tarihini bin sekiz yüz elli yedi yılında yüz yirmi kadın işçinin ölümüne sebep olan elim hadise ile sembolleşen, mana olarak insanlık onurunu yerle bir eden bu sisteme bir başkaldırının tarihi olarak görüyoruz. Aradan geçen yüz altmış dört yılın sonunda bugün de içinde bulunduğumuz mevcut düzen yine insanı ezmekte, yine sömürmekte, tüm insanlığı adeta köleleştirmektedir. Bu tarihsel gerçeği niçin hatırlattım? sekiz Mart kadının hak mücadelesidir, emek mücadelesidir, adalet mücadelesidir. sekiz Mart fabrikada tütün saran kadınların günüdür. sekiz Mart en ağır işçi olarak tarımda çalışan ancak hiçbir özlük hakkı olmayan kadınların günüdür. sekiz Mart tekstil fabrikalarında emeği sömürülen kadınların günüdür. sekiz Mart şiddet gören kadınların günüdür. sekiz Mart bir güvercin ürkekliği ile evladının askerden eve dönmesini bekleyen annelerin günüdür. sekiz Mart ülkesi için, vatanı için en değerli varlığını feda eden şehit annelerinin günüdür. Biz Saadet Partisi olarak bu önemli günde özelde kadınlarımızın yaşadığı problemleri ve çözüm yollarını burada dile getirmek istiyoruz. Ancak bunu yaparken bilin ki yüreğimin yangınıyla konuşuyorum. Çünkü dün Samsun'da beş yaşındaki çocuğunun önünde öldürülesiye dövülen ve Ankara'da dört çocuğunun önünde bıçaklanılarak öldürülen kadınlara yönelik yapılan canilik hepimizin vicdanını bir kere daha parçalamıştır. Vefat eden kardeşlerimize Allah'tan rahmet, yakınlarına sabırlar diliyorum. Kıymetli basın mensupları, kadın intihar ve cinayetleri, şiddet ve istismar vakaları bu memleketin en derin yaralarıdır. Emine Bulut, Ceren Özdemir, Şule Çet, Aleyna Çakır. Burada isimlerini sayamadığım ve kadın cinayetlerinde kaybettiğimiz tüm kadınlarımızın aziz hatıralarını saygıyla anıyorum. Bakınız sadece iki bin yirmi yılında üç yüz kadın katledildi ve yüz yetmiş bir kadının ölümü kayıtlara şüpheli olarak geçti. Kadın cinayetleri bugün ülkemizin kanayan yarasıdır. Sayılara sıkıştırılan değil, tek bir kadının, bir insanın uğradığı zulmün karşısında ayağa kalkmak öncelikle inancımızın gereğidir. Kadınların biricik hayatı hiç kimsenin tekelinde değildir ve fiili duruma ceza en üst seviyeden verilmelidir. Bu sebeple ifade etmek isterim ki, kadına karşı şiddetin önlenmesi için Saadet Partisi olarak üstümüze ne düşüyorsa yapmaya hazırız. Bu sorunu bütüncül yaklaşımlarla ele alıp kökten ortadan kaldırmak en büyük arzumuzdur.
Buradan tüm siyasi partilere sesleniyorum. Kadına şiddet konusunda bütün siyasi partiler bir araya gelmeli, ortaklaşa yapılacak çalışmalarla toplumsal mutabakata varılarak topyekün bir mücadele ortaya konmalıdır. Çünkü kadına yönelik şiddet ile mücadele insanlık vazifemizdir. Kadına uygulanan şiddeti sadece fiziki şiddet ile de sınırlandıramayız. Yanı sıra psikolojik şiddet, ekonomik şiddet de kadının mağdur olduğu başka alanlardır. Devlet, uygulanan şiddetin önüne geçebilmek için panik butonu, konuk evleri, kadına şiddete son, Alo yüz seksen üç hayat kurtarır projeleri ile tedbir almaya çalışmaktadır. Ancak istatistikler gösteriyor ki alınan tedbirlere, çıkarılan yasalara, uluslararası sözleşmelere ve kadının bilinçlendirilmesine rağmen şiddet her geçen gün artış göstermektedir. Ülkemizde eğitim seviyesinin yükselmesine rağmen kadına uygulanan şiddetin oransal büyümesi de bizi kaygılandırmaktadır. Aslında dünyada ve Türkiye'de kadına şiddet başta olmak üzere şiddet artmaktadır. Evde, okulda, hastanede, sokakta, her yerde kadına, erkeğe, yaşlıya, çocuğa, hayvana, çevreye yönelik şiddet haberleri maalesef her gün önümüze gelmektedir. Şiddet öğrenilen, süreklilik durumunda içselleştirilen, alışkanlık haline gelen patolojik bir durumdur. Bu gerçekten yola çıkarak öğrenme sürecinde etkili olan aile, okul, medya, devlet bu sorumlulukla ve birlikte hareket ettiğinde şiddet toplumsal sorun olmaktan çıkacaktır. Değerli basın mensupları, bugün geçim sıkıntısı kadınların bir başka büyük problemidir. Çalışmak zorunda kalan kadınlarımız çalışma hayatında birçok problemlerle karşılaşmaktadır. Evine gelir getirebilmek ve geçinmek için ağır şartlarda, uygun olmayan zaman ve zeminde, sosyal güvenceden mahrum statüde ve ucuz iş gücü olarak çalışmak durumunda kalmaktadır. Çıkarılan yasalar ve iyileştirmeler olsa da bu yasaların uygulanmasındaki keyfilik ve denetimsizlik özellikle özel sektör başta olmak üzere büyük mağduriyet oluşturmaktadır. Bugün en acil olarak çözümlenmesi gereken problemlerin başında üzerinde durduğumuz bu mesele gelmektedir. Ayrıca kadın çalışma hayatı ile ailesi arasında sıkışıp kalmakta, mutsuzlaşmaktadır. Çalışma şartlarının ağırlığı ve çalışma sürelerinin uzunluğu neticesinde ailesine ve sosyal e, yaşantısına zaman ayıramamaktadır. Bu yüzden çalışan kadının şartlarını eşitlik ilkesinden ziyade adalet ilkesiyle düzenlemek devletin vazifesidir.
Kadının gerek çalışma hayatına gerek sosyal hayatına katılımını sağlarken sorumlu oldukları çocuk ve yaşlı bakım hizmetlerinin devlet tarafından e, karşılanmak üzere düzenlenmesini, özellikle düşük ücretle çalışan kadınların çocuklarının bakımının devlet tarafından sosyal devlet anlayışıyla karşılanmasını atılacak çok önemli bir adım olarak görüyoruz. Üreten insan mutludur. Ancak üretimin karşılığı sadece para ile ölçülmemelidir. Bugün insanı merkeze almayan bir yaklaşımın tezahürü olarak ortaya çıkan, çalışıp para kazanıyorsa değerlidir yargısı, hayatını ailesi ve çocuklarına adayan, bunu tercih eden ev hanımını değersizleştirmektedir. Halbuki kadın, yaratılışı gereği annelik vasfı ile toplumu oluşturan en önemli unsurdur. Bu nedenle kıymetli ve önemli sorumlulukları vardır. İlk, ilk mürebbiyedir. Yapıcı, onarıcı, toparlayıcı ve koruyucu özellikleriyle ailenin bel kemiğidir. Geleceği şekillendiren ve evde ağır işçi olarak çalışan kadınların, ev hanımlarının özlük haklarının verilmesi için yapılacak düzenlemeler bir lütuf değil, en doğal hakkın teslimidir. Görünmez kahramanlar, tarım işçisi kadınlar. Türkiye'de kırsal alanda kadın için üretim ve ev işlerinin birlikte yapılması, eğitim düzeyinin ve toplumsal statünün düşüklüğü, kendisinin kullanabileceği ücretli çalışma olanaklarının bulunmaması ve başta sosyal güvenlik olmak üzere çalışma yaşamı ile ilgili mevzuattaki eksiklikler önemli sorunlar olarak ortaya çıkmaktadır. Tarımda çalışan ve büyük bölümünü oluşturan kadınlar tarımsal üretime büyük katkı sağlamaktadır. Ancak bu katkıyı veren kadınların gerek üretim sürecinde gerekse kırsal kesimin sosyopolitik yaşamındaki rol ve katkıları göz ardı edilmekte ve üretimleri resmi kaynaklara yansımamaktadır. Kırsal kesim kadınlarının ev ekonomisine, tarım üretimine ve ülke kalkınmasına olan katkısı görünmez kılınarak sadece çocuk doğuran ve ev işlerini yapan kişi olarak değerlendirilmesi kabul edilemez. Oysa kırsal kesimde yaşayan kadınlar tarımsal üretime en az erkekler kadar, hatta daha fazla katkı sağlayan önemli bir emek gücünü oluşturmaktadır. Bu yüzden tarım işçisi kadınlara sosyal güvence başta olmak üzere eğitim ve sağlık hizmetlerinden yararlanma haklarının teslimi onları görünür yapmanın ve hak ettiği değeri vermenin gereğidir. Eğitim ve sağlık kız erkek çocuğu herkesin en temel hakkıdır. Bu konularda kamu kaynak ve hizmetlerine ulaşım ülkenin her yerinde, her kesiminde eşit olmalıdır. Özellikle sosyoekonomik şartlar öne çıkarılarak kız çocuklarının önündeki eğitim engelinin devlet eliyle güvence altına alınmasını devletin geleceğe yaptığı en büyük yatırım olarak görüyoruz.
İş hayatı, siyaset ve yönetimde kadınların etkili olması önemlidir ve çok değerlidir. Bugün ülkemizin kalkınma sürecinde kadınların varlığı ve katkısı asla göz ardı edilemez. Kadınların sosyal e, e, hayata katılımı yönünde yapılan iyileştirmeler sevindirici olmakla beraber önemli olan bunların Türkiye'nin her yerinde uygulanabilirliğidir. Kadının bilgi, beceri ve donanım sahibi olabilmesinin ve bunu kullanabilmesinin önündeki her türlü engel kaldırılmalıdır. Kadının eğitimini, sağlığını, sosyalleşmesini ve üretime katılmasını sağlamak, bunların önündeki engelleri kaldırmak hem bireye hem de topluma yapılan en büyük yatırımdır. Her alanda olduğu gibi ehliyet ve liyakatın temel ölçü olarak alınması ülkenin geleceği için büyük önem taşımaktadır. Bu yüzden kadınların katılımına yönelik nicel değerlendirmeleri kolaycılık olarak buluyor, nitelikli, e, nitelikli olmanın önünde duran her türlü ayrımcılık ve cam tavan uygulamalarını ise acizlik olarak değerlendiriyoruz. Değerli basın mensupları, hepimiz biliyoruz ki kadın toplumun inşasında büyük pay sahibidir. Anne olarak, öğretmen, doktor, mühendis, gazeteci, yazar, çizer, bilim insanı olarak, fabrikada işçi, tarlada köylü, pazarda esnaf, ticaret erbabı, iş kadını, yönetici olarak, toplumun her alanında çalışan, üreten, iradesini kimsenin etkisinde kalmadan her türlü mahalle baskısının dışında özgür ve özgün şekilde ortaya koyan kadınlar, daha güzel bir yarını şekillendirecek en önemli unsurdur. Son söz olarak, biliyoruz ki kadınlarımızın cesareti, dirayeti ve fedakarlığı ile ülkemizin aşamayacağı engel yoktur. Ve yine biliyoruz ki kadınların olmadığı hayat, siyaset, ekonomi, sivil toplum eksik kalacaktır. Teşekkür ediyor, saygılar sunuyorum.